Öğrenciler bu okulu neden bu kadar sahipleniyor? Bu sorunun cevabını bulmak için Ankara'dan hızlı trene atlayıp Konya'ya geldim.
Merak beni Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne getirdi. Ve Çift Kanatlar serisinde Konya Selçuklu'dayız.
Mezun öğrencilerinin bugün öğretmen, müdür yardımcısı, hemşire, memur olarak görev yaptığını öğrenince cevap kendiliğinden gelmiş oldu. Ve sizi gerçekten şaşırtacak başka bir detay. Bu okulun bir hemşiresi var. Sağlık burada eğitimin bir parçası. Yabancı dili ise öğrenciler ana dili gibi konuşuyor.
Education is of the best quality.
اخترت هذه المدرسة لأتكلم اللغة العربية كلغتي الأم.
Okulumuzun bize sağladığı İngilizce, Arapça ve dil faaliyetlerini yurt içi ve yurt dışı gezilerde, programlarda rahat bir şekilde kullanabiliyoruz.
Kütüphane öyle tasarlanmış ki insanın hemen bir kitap alıp kaybolası geliyor. Teknoloji atölyelerinde öğrenciler yalnızca öğrenmiyor. Kodlama, grafik tasarım ve medya içerikleri üretiyor. Akademik başarı tesadüf değil. Rehberlik, düzenli denemeler ve sıkı takip sayesinde Y K S'ye daha güçlü hazırlanıyorlar.
beş yüz tam puanla bu okulu tercih etme sebebim, kendi şehrimde bana hem sosyal hem de akademik alanda sınırsız imkan tanıması.
Zarafet ve naht atölyelerinde öğrenciler hem kendi kıyafetlerini tasarlıyor hem de ikram ve ibadette zarafet kültürünü içselleştiriyor.
İmam Hatipli olmak sevdadır, M S R'li olmak ayrıcalıktır.
Ankara'dan Konya'ya uzanan bu yolculuk iyi ki gelmişim dediğim bir keşif oldu. Peki Çift Kanatlılar serimizin bir sonraki durağı neresi olsun?